Efendim herkese selamlar. 2014 yılında hayatımıza giren ve o yıllarda flagship killer yani amiral gemisi katili ünvanıyla adından sıklıkla söz ettiren OnePlus nihayet ülkemize resmi olarak giriş yaptı. Cepport distribütörlüğüyle birlikte. Şu anda 3 modelle giriş yaptılar. Amiral gemisi seviyesindeki OnePlus 11 var. Bizim bu videoda inceleyeceğimiz ve orta üst segment amiral gemisi seviyesinin bir altı olarak konumlandırabileceğimiz Nord 3 modeli, bir de Nord 3 modelinin Lite'ı var. Nord 3 benim bu videoyu çektiğim Ekim'in son günü itibariyle henüz satışta değildi arkadaşlar. Fiyatını da bilmiyorum doğal olarak. Ama siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle satışta olacak çünkü Kasım'ın ilk haftası demişlerdi. Hani linki falan gelince aşağıya eklerim. Fiyatını bilmeden genel olarak cihazı yorumlayacağım. Onu belirteyim. Bu sefer videoya kamerayla başlamak istiyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde bir Helsinki'ye iş seyahatimiz oldu. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Nord 3'ü yanımda dedim, orada çok güzel böyle fotoğraf çekecek alanlar olur. Yanıma alayım, en azından kamerasını orada test edeyim diye. Şimdi bu akıllı telefonun kamerasındaki güzel nokta şu arkadaşlar. Ana kamerası OnePlus 11'de kullanılan kamera. Sensörü vesaire aynı. 50 megapiksellik OIS destekli bir ana kamera ve hal böyle olunca aslında telefonun segmenti amiral gemisi olmasa bile ana kamera tarafında amiral gemisi kalitesini elde edebiliyorsunuz ki ekranlarınıza hem gündüz hem de gece çekmiş olduğum fotoğrafları göstereceğim. Gerçekten ana kamerasının fotoğraf performansı amiral seviyesinde iş çıkartıyor diyebilirim. Gece çektiği fotoğraflarda grenlenme olmaması, netliğin çok net olması, detayların görüntülenmesiyle vesaire hakikaten fotoğraf performansını çok beğendim. Video tarafında da 4K 60 FPS'i destekliyor ve tabii ki optik imaj sabitleyici olduğu için olabildiğince titreşimlerden daha az etkilenen videolar kaydedebiliyorsunuz. Yine hem gündüz şartlarında hem de daha böyle ışık kapalıyken çekmiş olduğum video örneklerini ekranlarınıza getireceğim. Yalnız kamera tarafında da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sonuç olarak bu cihaz tamam ana kamera olarak OnePlus 11'in ana kamerasını kullanıyor ama tabii ki OnePlus 11'in kendisi olmadığı için bu aradaki farkı yardımcı kameralarda hissediyorsunuz. Çünkü cihazda bir tane geniş açı, bir tane de makro kamera var. Aynı açıda ana kamerayla çekmiş olduğum fotoğrafı geniş açıya aldığımda doğal olarak o kalite farkını net bir şekilde görebiliyorum. Ama zaten genellikle ana kamerayı kullandığımız için ben ana kamera performansını gerçekten beğendim. Kameranın ardından OnePlus dendiğinde arkadaşlar bilmiyorum sizde ilk ne uyanıyor ama benim bugüne kadar kullanmış olduğum Türkiye'deki OnePlus cihazlardan aklıma hep arayüz performansı, yani bunu hem arayüzü kullanırken ki yapmış olduğu animasyonları vesaire açısından söylüyorum, hem arayüzün bize sunmuş olduğu ekstra özellikler, kişiselleştirebilirlikler olarak söylüyorum, hem de telefonu kullanırken ki o hissettiğiniz hız ki genelde biliyorsunuz OnePlus modelleri güçlü işlemciler kullanıyor. Aklıma ilk o geliyordu ve bir süredir ben aslında hani OnePlus'ın güncel telefonlarını öyle çok uzun süre kullanmamıştım. O uzun sürenin ardından şimdi Nord 3 ile beraber tekrar kullanıyorum ve Daha önce o işte OnePlus dendiğinde benim aklıma gelen animasyon hızı, arayüz hızı vesaire aynı şekilde devam ediyor. İçerisinde bu modelin hemen size şuradan açayım. Android'in 13 sürümü var ki OnePlus'ın bildiğiniz gibi ara biriminin ismi Oxygen OS. Orada da şu anda resmi sürüm Oxygen OS 13.1 var. Hakikaten OnePlus, yani Android tarafında eğer hızlı bir telefon kullanma tecrübesi istiyorsanız gidip gidebileceğiniz bu anlamdaki en iyi akıllı telefonlar OnePlus ara birimleri. Çünkü kullanırken işte bu uygulamadan diğerine geçerken ya da arayüzde gezerken o hız hissiyatını sizlere sağlıyor. Şimdi işin gelelim teknik tarafına. Bu cihazda işlemci tarafında MediaTek'in Dimensity 9000 işlemcisi var. 4 nanometrelik bir üretim sürecinde. 16 GB'lık bir RAM kapasitesi var ve bu sanal RAM'den falan bahsetmiyorum arkadaşlar. İçinde donanımsal olarak gerçek 16 GB RAM var ve 256 GB'lık da bir depolama alanı var. Son dönemdeki pek çok videoda söylüyorum. Daha aşağıdaki mesela seviye olarak MediaTek'in 7050 işlemcisi, bu MediaTek'in 9000 işlemcisi, daha üst segmentlerde bulunan yeni Dimensity'ler hakikaten bizim o eski bütün MediaTek algısını yerle bir ettiler. Çünkü eğer hani teknolojiyi böyle bir son 10 yıldır falan takip ediyorsanız MediaTek eskiden Snapdragon işlemcilere göre daha az performanslı ve aynı zamanda işte batarya tüketimi olsun, ısınma olsun problemli işlemcilerdi. Yıllardır vallahi adamlar bir şekilde çalıştı, didindi. Bu Dimensity ailesiyle özellikle hakikaten çok daha rekabetçi işler ortaya koydular. OnePlus Nord 3 ile beraber benim hemen hemen artık her telefonda test ettiğim Diablo Immortal test ettim ve yüksek grafik ayarında 60 FPS kare hızında, oyun tabi 60 FPS'te çalıştığı için o akıcılığı çok güzel hissedebiliyorsunuz. Cayır cayır oynatıyor. PUBG Mobile tarafında Ultra HD grafik ayarında yine çok akıcı bir şekilde herhangi bir performans kaybı olmadan hem işte Ultra HD grafiklerde hem de akıcı bir şekilde çok güzel oynatıyor. O anlamda hem işte 16 GB'lık RAM olması hem de bulunduğu segmente göre bu Dimensity 9000 işlemcisinin çıkartmış olduğu işlemci ve GPU performansından ben gayet memnun kaldım. Tam böyle hakikaten ne amiral gemisi ne de orta seviye, tam böyle araya konumlanan, sonuçta yüksek grafik ayarında 60 FPS oyun oynayabiliyorsam benim için bu gayet üst seviye bir telefondur. O anlamda memnun kaldığım bir akıllı telefon oldu. Tasarım tarafında beğendiğim konu, ön taraftan baktığımızda oldukça çerçevesiz bir yapı var ve hemen hemen eşit tutmuşlar çerçeveleri. Baktığınızda böyle olabildiğince çerçevesiz güzel bir ekran görüyorsunuz. Eleştirim, bu segmentte yer alan bir akıllı telefonda ben metal çerçeve beklerdim. Yan çerçeveleri plastik olmuş, yani plastik kullanmışlar. Arka tarafta cam bir yüzeyimiz var. Benim elimdeki model böyle açık mavimsi, güzel görünen bir model. Hemen ortada OnePlus'ın logosu var. En önemli konulardan biri artık şimdi bu segmentte stereo hoparlör var mı yok mu bence çok konuşmamak lazım. Hani her modelde stereo hoparlör olmalı ama artık birazcık işin şey tarafına bakmaya başladım. Tamam, stereo hoparlör var ama performansı iyi mi? Hani hakikaten övmek için söylemiyorum. Bu segmentte son dönemde gördüğüm en iyi stereo hoparlörlerden birini koymuşlar. Hem üst tarafta hem alt tarafta var tabii ki stereo olduğu için. Bir kayıt aldım. Onu da sizlere bir dinleteyim. Oradan devam edelim. Tasarım tarafında söylemediğim IP54 su sıçramalarına karşı bir dayanıklılık sertifikası var. Ekran koruma tarafında da Dragon Trail Glass ismindeki çizilmelere ve darbelere karşı koruma teknolojisini kullanıyor. IP54'ü söyledim. Onun dışında zaten artık alışmışsınızdır. 3.5 mm'lik kulaklık girişi yok. Ha, şu önemli, yine OnePlus'ın Apple'la birlikte kendi böyle imzası diyebileceğimiz konulardan biri. Yan tarafta 3 kademeli bir switch var. Bu switch'i de zil sesi açık, titreşim modu ve sessiz modu olmak üzere hani telefondan içinden yapmaya gerek kalmadan direkt buradan kullanabiliyorsunuz. Ben normalde bir iPhone kullanıcısı olduğum için çok kullandığım bir özellik. OnePlus'ın da artık imzası haline geldi yıllardır. Hatta Apple'dan önce yapmış olabilirler, bilmiyorum. Onun da önemli olduğu konulardan biri. Sadece şunu söyleyeyim. Ya şimdi OnePlus dediğin zaman böyle her şeyini özelleştirebildiğin, her konuda sana özgürlük veren bir marka olduğu için bunun mesela farklı özellikler içinde kullanılabilmesini bekliyordum OnePlus'tan ve değiştirilemediğini gördüğümde şaşırdım. Sadece ses özellikleri için kullanılabiliyor. Onu belirteyim. Bahsetmediğim batarya tarafında 5000 mAh'lik bir batarya kapasitemiz var ve kutu içeriğinden OnePlus'ın 80 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Ekstra bir para vermeye gerek kalmadan direkt 80 Watt'lık hızlı şarjı kutu içerisinden alabiliyor ve telefonu bu güçle beraber şarj edebiliyorsunuz. Ne unuttum diyordum. Ekran unuttum arkadaşlar. Ekran tarafında da OnePlus'ın yine imzası haline gelen, onların vermiş olduğu isimle Fluid AMOLED bir ekranımız var. Zaten ekran kasa oranını söyledim. Hakikaten bir şeyler izlemenin, işte sosyal medyada gezmek falan böyle ince çerçeveli bir telefonda daha güzel oluyor. Onunla beraber 1 milyar renk gösterebilen, 120 Hz'e kadar yüksek tazelemeyi kullanabildiğiniz HDR10 Plus destekli ve maksimumda da 1450 nitlik maksimum parlaklığa çıkabilen 6.74 inçlik bir ekranımız var. 1240 x 2772 pikselde tam çözünürlük değeri. Ekran konusunda zaten hani Fluid AMOLED'leri biliyorsunuzdur arkadaşlar. AMOLED tabanlılar ve bu saymış olduğum özellikler kendi bulunduğu segment için fazla fazla gayet beklediğimiz iyi özellikler. Genel toplamda fiyatını şu anda tam net olarak bilmiyorum arkadaşlar ama 20 küsürlü, yani 20 ile 30 bandının arasında bir yerde olması bekleniyor.
Ve biliyorum OnePlus'la alakalı işte yayınlanan videolarda, benim paylaştığım içeriklerde OnePlus markası olduğu için fiyatları biraz daha aşağıda bekliyordunuz ama hem malumunuz ülke şartları işte hem de önümüzdeki dönemde böyle daha farklı fiyat kampanyalarıyla, ekstra konularla bu konunun biraz daha iyileşeceğini düşünüyorum. Ama günün sonunda gerçekten zaten bugüne kadar OnePlus Türkiye'de vardı bir şekilde. Herkes kullanıyordu biliyorsunuz ama resmi olarak yoktu. Hani bir şey olduğunda hani garantiden faydalanamıyordunuz falan. Şimdi resmi olarak gelmiş olmaları ve önümüzdeki dönemde çıkacak cihazları da artık Türkiye'de bizim resmi olarak bulabiliyor olmamız güzel. OnePlus çok böyle şahsına münhasır, işte o bahsettiğim arayüz performansıyla sunmuş olduğu bazı böyle ekstralarla hani o OnePlus olduğunu belli eden, kullanıcıya onu hissettiren bir marka, o anlamda önemli. Nord 3 modeli de gerçekten saymış olduğum özelliklerle güzel olmuş. Fiyat konusunda umarım biraz iyi bir seviyede çıkar. Siz de lütfen aşağıdaki bölümden yorumlarınızı bana yazın. Aynı zamanda eğer abone değilseniz de bana abone olarak en büyük desteği verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.